Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nereye? Bakın. Her şey size bağlı. Şu an siz yapmayacaksınız her şey. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Tamam mı? Arkadaşlar bekleyin 2 dakika. Bakın 7 ayda bu kanalı açmışım. 7 ayda 100 abone olamadık. Abi Allah benim belamı versin. Ne tür videolar çekiyorum değil mi? Değil mi? Şimdi her şey size bağlı arkadaşlar. Bakın. Şimdi 100 abone olana kadar ismimi 100 abone olmak isteyen ama olamayan insan koyacağım. Hatta sizin önünüzde bile yapayım. Dur ne? Arkadaşlar hemen abone olun. Lütfen birleşip abone olursanız bu rezillikten kurtulurum. Hemen koyuyorum. Arkadaşlar oka basıyoruz. Tamam. İşte bu kadar. 100 abone olmak isteyen ama olamayan insan. Şimdi arkadaşlar lütfen beni bu rezillikten çıkarın. 100 abone yapalım. Bu arada bir size şey sormak istiyorum. 100 abonede ne yapayım yani? Ne bileyim işte siz ne istiyorsunuz söyleyin, ben onu yapacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yarın güzel bir video bekliyor sizi. Yarın olmasa da yarın değil o bir gün gelecek o video. Neyse arkadaşlar sizi seviyorum. Bay bay.